Merhaba, ben uzman klinik psikolog Esra Ersayan, Koç Üniversitesi Akademik Başarı ve Yaşam Becerileri dersi öğretim görevlilerinden bir tanesiyim. Karşımda Itır Hoca var bugün, bir de onu tanıyalım.
Ben Muhsine Itır Özgen. Ben de aynı departmanda, aynı dersin öğretim görevlisi olarak Koç Üniversitesi'nde on senedir e, devam ediyorum, çalışıyorum.
Evet, on yıl oldu gerçekten ikimizin de. Ee, ve biz bugün e, umarım bu yıl e, artık sınavı atlatmış ve tercihlerini yapacak olan e, öğrencilerimize e, birkaç şey paylaşmak, birkaç deneyim paylaşmak e, için buradayız. E, önce ben bir soru yönelteyim. Yani çok fazla gelen sorulardan bir tanesi bu aslında. E, Itır Hocam şeyi merak ediyorlar tabii. Yani şimdi her bitti, puanlar da gelecek. Ama ben bölüm mü seçeceğim, üniversite mi seçeceğim, şehir mi seçeceğim? Yani bunların hepsini bir arada nasıl seçeceğim? Hepsi istediğim gibi olabilecek mi? Nasıl olacak? Biraz karışık bir denklem var burada. Ne diyorsunuz bu konuda? Başlayalım mı?
Memnuniyetle. E, bu üç faktör çok önemli tabii. Yani sadece bu üçü değil ama gelin bunda bir e, odaklanalım. Bu üç faktör gençlerin bu e, seçimleri yaparken öne çıkan ilk üç belki de e, faktör gibi gözüküyor. Şimdi şehir seçmek, oradan başlayalım, daha geniş açıdan bakalım isterseniz. Şehir e, seçmek sanki e, şu anda içinde bulundukları durum itibariyle, yani kendi hayatlarını belirleyecekler, kendi yollarını seçecekler ve artık hani aileden kopabilmek için de, yani bizim kültürümüzde e, artık kabul görmüş bir sebep, yani gitmek istese dur otur diyecek durumda değil aile. Yani aman genç e, kişinin ya da işte çocuğumuzun geleceği söz konusu. Bu yüzden de daha iyi bir yerler olabilmesi için artık gitme deme noktasında değiller. Ve bu büyülü bir an gençlik için. Sebebi de şu, yani ben gidebilirim, kendi ayaklarımın üzerinde durabilirim. İşte e, bunun için bu çok önemli bir fırsat diye görüp hareket edecekleri bir dönem. Kabul olsun da zaten böyle bir şey. Ama bu geçişi yaparken, yani farklı bir şehre gitmeyi arzu ettiklerinde o şehre sadece evden kopayım, işte kendi başıma durayım değil de o şehrin getireceği özellikleri avantaj ve dezavantaj olarak da bakmak lazım neticede. Her şekilde iyi olacak diye bir şey yok. Ee, O onları da görerek hareket ediyor olmak lazım. Yani ben gidebilirim dedikten sonra hadi Ankara'ya gidiyorum, yok İzmir'e gidiyorum, İstanbul'a gidiyorum ya da başka hangi e, şehir tercih ediliyorsa, hani oralara gitmek şehir anlamında evden çıkmak olarak değil de birazcık daha o şehrin getireceklerine, oraya uyum sağlayıp sağlayamayacaklarına göre düşünülmesi gerekiyor. Ee, en azından şunu demeye çalışıyorum. Bu işte yanlış ya da doğru yok. Hani şehir anlamında tekrar devam ediyorum konuşmaya. Ama seçim yaparken neleri dikkate aldığının farkında olması lazım genç. Neden? Biz ne zamanki farkına varıyoruz seçimlerimizde, ondan sonra sorumluluk almaya başlıyoruz. O seçimin getirisiyle e, nasıl baş edeceğiz? Baş edeceğiz derken belki dezavantaj gibi gözüküyor ama avantajlarını da görebilmek için sorumluluk almak. Ya bu iş böyle olmadı deyip geriye çekilip hani üzülmek ya da hayattan kopmak değil. Neticede ben verdim, bilerek verdim ve neyi bilerek verdiğim zaman onları alt alta yazıyor olabilmek önemli. E, şehri seçtik diyelim. Dediğiniz gibi ikinci faktör belki üniversite. Zaten üniversite aslına bakarsanız son derece önemli bir şey. Ait olacağınız, yarın öbür gün anılacağınız yer. Yani e, işte ne bileyim nereden mezunsun dedikleri zaman e, o mezuniyetle sizin belki de konulacağınız, yani toplum içerisinde konulacağınız yer e, bir anlamda belirleniyor ve haliyle son derece önemli. Çünkü yani üniversiteler mezunlarıyla var, mezunlar da aslına bakarsanız üniversiteleri var ediyorlar. Ve haliyle nereyi seçeceksiniz onun farkında olmak lazım. Yani hadi seçtim, bana ne soracak, ne sunacak kısmına gelmeden önce buna bir bakmak gerekiyor. Peki ne sunacak? Hadi oraya gelelim. E işte o noktada okuyacağınız bölüme gelmeden evvel sizin sizi keşfetmenizi sağlayacak. Var olan yeteneklerinizi tabirimi caiz görün parlatacak, ortaya çıkaracak, yetkinliklerinizin üzerine koyabilecek, becerilerinizi kullanmayı sağlayacak üniversitelere bakmak lazım. Yani o üniversite sadece size yarın öbür gün kariyerinizde size yön çizecek bölümden ziyade, elbette o çok önemli ama onunla birlikte diyelim, ziyade demeyelim, e, onunla birlikte size e, ne sunuyor? Ne bileyim, kulüpleri mesela e, sizin o yeteneklerinizi ortaya çıkarabilmek için bir avantaj sağlıyor mu? Ne kadar e, küresel ya da global bir Üniversiteden bahsediyoruz. Sizin dünyayla bağlantınızı kurabilecek mi? Hadi diyelim ki ilginizi çeken başka bölümler var. Ne bileyim bir yan dal, çift ana dal, hani bunları sunabilecek mi? Yani size katabileceği ne varsa katabiliyor mu ki de siz ona ait olmaktan mutluluk duyacaksınız. Böyle üniversiteleri seçiyor olmak lazım. Neden? O şu anda nereyi seçeyim kaygısı var ya, o kaygıyı o skalada heyecana döndürebilmek, yani heyecan safhasında tutabilmek için kontrolü elimize almamızda gerek şehir gerekse üniversite anlamında bunları dikkate almak gerekiyor. E tabii üçüncü faktör dedik, o da bölüm. Ne okumak istiyorum? Yarın öbür gün e, nasıl bir çalışma hayatının içerisinde kendimi görüyorum dediğiniz zaman o size vizyonu katacak aslına bakarsanız bölüm. E, şunu yapmanızı naçizane tavsiye ederim sevgili gençler. Şöyle ki kendinizi project edin, yani yansıtın yarın öbür gün nerede, nasıl bir ortamda e, çalışmak istediğiniz, nasıl bir ortamda görmek istediğiniz. Kapayın şöyle bir gözlerinizi. yirmi beş otuz yaşınızı düşünün mesela. Nasıl bir ortamda görüyorsunuz? Bir ofis ortamında mı? Şöyle bir bakın kendinize, ne giymişsiniz? Hani etrafınızdaki insanları şöyle bir hayal edin. Ne konuşuyorsunuz? Nasıl görünüyor o insanlar? Bir onlara bir bakın. Ee, o konuşma konularında öne çıkan, sizi heveslendiren, heyecanlandıran ne tür konular? Bir onları şöyle bir canlandırın. Yani bu canlandırma esasen sizi bugünden nereye doğru taşıyacaksa, yani bugüne dönüp baktığınızda o hayale taşıyacak bölümü seçmenizi sağlayacak. Haliyle e, ama seçtiğiniz bölümden memnun kalmama durumu da olabilir. Elbette insan bu. Yani bir yere e, doğru yöneliyorsunuz ama yolda bakıyorsunuz ki esasen o değil. E, merdiveni kaldırıp başka tarafa yön verebilmek, o merdivenle yukarı çıkıyor olabilmek için işte o noktada o üniversitenin ya bir dakika bu bununla birlikte ya da bundan farklı ne var dediği zaman dönüp de size o imkanları sunacak bir üniversite olması lazım ki yine yoldayken doğru kararlar alabilmemiz sağlanabilsin. Dolayısıyla daha donanımlı bir şekilde üniversiteden, bölümden mezun olup hayata atılmak mümkün olabilsin. Dolayısıyla sevgili gençler ya da başka deyişle Esra Hocam bu soruyu siz sordunuz. Aslında biz konuşuyoruz ama mesajımız gençlere. Hani benim naçizane önerim o ki bu üç faktör, yani şehir olsun, üniversite olsun, bölüm olsun son derece önemli. Elbette kaygısı da doğru bir şey yapıyor olabilmek için yüksek ve çok anlaşılır. Ama kaygı düzeyinden bunu bu tarafa daha olumluya, heyecan düzeyine çekip bu söylediklerimiz doğrultusunda düşünüp karar verebilirlerse elbette kendilerini daha iyi hissedip hani eğer kaygıysa bunu yönetmek mümkün olacaktır diye düşünüyorum.
Ee, çok teşekkürler. Yani birkaç ufak şey benim dikkatimi çekti. Bir onun üstünden hızlıca gitmek istiyorum. Ee, şehir meselesi, hangi şehre uyum sağlayabilir, hangi şehirde mutlu olabilir, bunlar da çok önemli dediniz. Ve bu kararı aldıktan sonra da yani oturup e, objektif kriterlerle bu kararı aldıktan sonra da bu kararın arkasında durmak. Artık bundan sonra oraya uyum sağlamak, orayla yaşamak için elinden geleni de yapmak aslında belki bir yerde önemli.
Aynen.
Diğer taraftan duyduğum sizden e, yani öğrenmenin dışında bir sürü şey söylediniz. Yani beceriler kazanmak, yetkinlikler kazanmak, dünyayı görmek, açılmak. Ya üniversite artık bir diploma vermekten ötede bir şey. E, o yüzden bunları yapabilecekleri üniversitelere yönelmeleri e, önemli. Bölüm bir vizyon kazandırıyor, bir meslek kazandırmıyor üniversite. Dolayısıyla orada kazanacakları vizyonu e, kullanabilecekler ve ileride onları nereye götürecek, dünyanın neresinde olacaklar, nasıl olacaklar, ne yapıyor olacaklar, onları şimdiden hayal etmeye başlamaları iyi olur aslında dediniz, değil mi?
Aynen, aynen. Kolay mı? Tabii ki değil ama hani bunun heyecanı, hevesi, e, artılarını hissediyor olmak ve o hislerin farkına varmak, hani geriye dönüp yarın öbür gün yaş aldıklarına geriye dönüp e, baktıklarında onların içini, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yüzlerini gülümsetebilsin. Eğer bunları yapabilirlerse işte o gülümseme var. E, hayatta zaten o gülümsemelerin çoğ, çoğalmasından e, mutlu hale geliyor. İşte o yolda biz kolaylıklar e, dileyelim gençlere.
Peki, evet. Kolaylıklar ve başarıların devamını dileyelim. Çok teşekkürler.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ee,